Margoros motorunu takmaya geldik. Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Fazla bağıramıyorum da neyse. Bugün Margoros motorunu takmaya geldik. Şurayı da eğmişiz. Şurayı düzelteceğiz. Bir sökelim, öbür ters takalım. Margoros motorunu yaptıracağız. Bunun bir sıkıntısı varmış. Yeni pompa alacağız oraya da. Margoros motorunun çalışma prensibini zaten ben babamla anlatırım. Ben bunu çalışırken hiç görmedim. O yüzden bir yorum yapamayacağım. Ama dikkatimi çeken şey burada kornası da var bunun. Kornası burada, akü yeri burada. Files. Gazı orada. Depoya şöyle bir şey yapacağız. Deponun mazotunu şuradan alıyor büyük ihtimal. O boruyu uzatacağız. Varile koyacağız. Zaten biz bir çalışmamızda bir varil mazot yakacağımız için direkt bir varile içsin. Şimdi buradan sökek. Elimizle kaldırak bunu çıkarak. Arkadan git. Ben sol abi sökeyim.
Arkadan gitmiyor mu?
Git. Sen Yiğit.
Çıkmadı mı lan hala?
Yiğit. Tamam. Onu sökeyim. Şimdi. Gel bunu kaldırıyoruz. Ben bunu tek başıma kaldırıyordum bir ara da.
Tamam, ne yapıyorsun? Dur bir dur bir dur. Bir bırak. Şimdi bunu ne yapıyor biliyor musun? Kolla kaldırıyoruz.
Motoru çalıştırmaya diyorum. Hadi ben. Gel.
Neye bir şey diyorsun oğlum?
Gel hadi.
Kaldırayım ben şimdi ne yapacağım? Bekle dur bir.
Elimizden kaldırıyor full.
Tamam kaldıracağız onu. Götürdüm.
1, 2.
Doğru satayım. Yavaş yavaş bırak.
Anasını satayım. Ya bırak çalışsa hadi. Allah arabadan satayım. Benim sapık. Ben onu kaldırıyordum arkasında pompa varken ama.
Ha, arkasında pompa varken <laughs> kaldırırlar. Ben şimdi ne yapacağım? Sen onu söyle.
Bir şey yapayım. Şimdi öyle tut biraz. Havada tutabilir misin? İmkanı yok.
Altına bir şey koy.
İyi güzel sök hadi. Bak.
Altına yeter bir şeyler sonra lazım. Sök. Ay niye sıyırdı? Niye sıyırdı?
Tamam sök.
Al.
Bir de böyle bana bir şey yapabilirim. Öyle mi? Al. Dur, dur. Kaç koyacağım? Bak arkanda var.
Senin nerede? Aa, hop. O benim orada kumanda ya.
Bana vermeyin.
He?
Bana vermeyin. Atla. Öyle sıkıntı yok. Bunun üstünden de mazot atmış eve gelirken. Dinlenmiş mazot var. Aslında bunu çekip traktöre koyalım. Neyse. Ya pamuk git işine sen ya. Bunun üstünde bir delik mi var? Burada bir sıkıntı var ama hadi ben hayırlısı. Neyse. Şimdi bunun videosu sonra. Siz bunu çok sonra izlersiniz. Belki de yağmurlama yaparken izleyeceksiniz, çalışırken. Onu bilmiyorum. Şimdi ben size kısaca bir göstermek istiyorum. Şimdi Margoros motoru bildiğim kadarıyla, ben bir şey biliyormuş gibi anlatmayayım şu an. Bu Margoros'un motoru. Bu motorun kontağı nerede? Kontak burada. Aha. Güzel. Motorun anahtarı yoktu. Bunu kullanalım. Bir daha. Ha, tamam.
Al. Çalıştırıyor mu?
Tamam. Hepsi aynı zaten. Şimdi buradan çalıştırıyorsunuz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 diye 5 vites mi var? 5 vites ayarını veriyorsunuz. Gazını buradan veriyorsunuz. Bu gaz da paslanmış. Buna bir ayar çekeriz. Tamam. Gazını veriyorsunuz. Kuyruk miliyle dönüyor. Burada pompanız var. Ters pompa. Bu düz pompa değil. Çekiyor. Hatta traktörden hemen hemen aynı mazotu yakıyor. Daha fazla şey çalıştırıyor. Tabanca çalıştırıyor. Bizim için bir avantaj olacak. Artı şöyle bir traktörü de gidip orada bırakmanın bir mantığı yok güneşin anlamında. 300 saat, ortalama 300 saat çalışma yapacağız biz orada. Soğanımızı hasat edene kadar.
Bunu yaptıralım dedi babam. Yaptıracağız. Size sanayide görüşmek üzere. Ustamızın yorumunu dinledik arkadaşlar. Bir çalıştırmayı denedik. Aküyü getirdik. Çalışmadı. Yatak sarmış bunun. Bu motor gitmiş, 3-4 yıldır çalışmıyor dediğim gibi. Bu her şey değişecek. Yeni motor gelecek vesaire. Ya yeni Margoros motoru gelecek ya yenisini alacağız. Ankara'dan bakacağız.
Kayış kopunca şu.
Bir daha çalıştır bakayım.
Bak şimdi çalıştırdım mı bak. Kayış kopunca bu dönüyor, buna geliyor bak.
Kayış kopunca buna nasıl değiyor? Ben onu anlamadım.
Bu aşağı düşüyor abi böyle.
He.
Anladın mı olay?
Olay bu yani.
Heh.
Tamam.
Anladın mı olayı?
Tamam.
Bak. Şimdi sürüyor. Fosur fosur.
Sen arada bir temizle diyorsun ya, bir daha açıp mı?
Açıp temizleyeceğiniz abi.
Şimdi arkadaşlar motor kilitlemişti biliyorsunuz. Bu motorun kilitleme nedenlerinden birisi bu kayış kırılmıştı. Kayış kırılıp motoru otomatikman kilitliyordu. Şimdi kayış bozulduğunda ya da koptuğunda kayış kopuyor, otomatikman bu düşüyor. Buna basıyor ve bu otomatikman istop ediyor. Güzel bir yöntem var. Ayrıca kornaya da basıyor, bizi uyandırıyor. İyi bir şey. Şu anki gelişmelerimiz bunlar. Biraz masraflı oldu. Arkasına da bir pompa alıyoruz 6-7 milyara. Basıyor. Ne kadar tabancaya basıyor, ne kadar mal oldu hepsini zaten video içinde göreceksiniz. Şimdilik bu kadar.
Sen ne diyorsun ya? Bunlar yağmurlama yapmıyor zaten. Ben bir şey yapmıyorum.
Sen emekli olmuşsun.
Oldum oldum. Onlara da iki tane cıvata mı?
Neye? Orayı şey yap. Yeğenim. Orayı deterjanla.
Havuzun su doldurmayacak yer. Havuzda bidon vardı. Çeşmenin oralara bak. Aman gider gelirken dikkat et, bir yerlere vurma kafanı. Dur dur dur. Az daha. Kaldır kafayı kaldır. Dur lan dur. Ha. Tamam. Bırak. Orayı kaldır tut. Tabancayı.
Arkadaşlar Margoros'un çalıştırdığı tabancalar bunlar. Şöyle göstereyim. Bu tarafta gözükmüyor rüzgardan dolayı da. Aynı bu şekil çalışıyor işte. Sadece sonlara doğru biraz verim düşüyor. Büyük ihtimal biraz pislik almışız. Rüzgarın da etkisi var. Ya ama aynı traktör gibi 54-50 ile basar gibi basıyoruz. Bence iyi. Ben üstünü beklerdim de. Yine de olsun. Traktörden tasarruf etmiş olduk. Benim de sesim zaten rüzgarlı geliyordur. Arkadaşlar her şey güzel çalışıyordu ki motorun attığı kadar atıyordu hemen hemen. Ama üstü yok, altı var. Hani motorun attığı gibi ama motordan biraz da aşağıda. Ben Margoros'u tanıtayım. 4 silindirli bir pompa. Rektefesini yaptık. Rektefesi 4 milyar tuttu. Arkasındaki pompaya 6 milyar para verdik. Şu gördüğünüz kılıcın pompası. 2 kademeli. Böyle yapada 1 kilometrelik yüksekliğe basıyor. Yerden yükseklik olarak 30 metre. Uzunluk olarak 1 kilometrelik mesafeye basıyor. Şimdi onu deneyeceğiz. Şu anki yakın da. Kılıcın şuradaki şeyini göstereyim. Tipi KLP 80/2. Her şey yapıldı. Zaten şu masa üstünde gelmişti. Masa buraya eklendi. Görmüşsünüzdür videonun başında. Pompa yoktu önceden. Akü taktırdık. Işık tamam. Şuraya alıcıyı atmaya bir yer yaptırdık. Onun yeri çok iyi oldu. Bir tane alıcı. Ben size sıfırdan masrafını söyleyeyim. Bir alıcı bize 500 liraya mal oluyordu. Bizim alıcımız varmış. Deliğini bulduk, kestik. Bu 500 lira. Bu 6 milyar. Şunu bilmiyorum, o üstünde mi geliyor. Vanası var, dinamosu var, 130 lira. Pardon, tulumbası. Burada ıvırı zıvırı var. Mazot depomuz burada. Yağ da çalıştıranlar var da biz mazotla çalıştırıyoruz. Kara yağ ömrünü yiyor.
Burada filtresi var.
Silindir.
Dediğim gibi 4 silindir. Sonra başka söyleyeceğim. Kontak yerimiz burası.
Korna.
Buradan filese geçiyor. Şuradan özel bir yer yaptırmıştı babam. Onu görmüşsünüzdür zaten. Şey attığında, kayış attığında otomatikman kornaya basıyor ve istop ediyor. Benim de şu anda şarjım azalıyor. Ben size seri bir şekilde anlatıyorum. Bize yaklaşık 11 milyara masraf oldu. 10 liranın üstünde. Ivırıyla zıvırıyla 11-12'yi buluyor. Sonra size söyleyeceğim. 42 kaç? 42 tabancaya ortalama basıyor. Ortalama 42, net bir rakam söyleyemesem de. Pompamız bu. Margoros pompası 70 beygirlik. Bildiğimiz 70 beygirlik traktör. Burada aktarma şanzımanı var. Aktarma şanzımanı sayesinde burası büyük bir dişli. Şuradan küçük dişliye verince otomatikman hızlanıyor. Şaftımız burada. Ustası her zaman yağına bakın dedi. Babam bunu yağsız bıraktığı için yanmıştı zaten bu. Burada dinamosu var. Burada akümüz. Aküyü de yeni aldık. Aküyü de kaç lira verdik? 500 lira mı verdik? Yok, 750 lira verdik. 4 tane akü verince ucuzluyor tabi. Bu hava filtresi büyük ihtimal. Onu bilmiyorum. Aynen, hava filtresidir. 5 vitesten oluşuyor. Ne kadar mal olduğunu dedim size bu videomuzda. Makinamızı yaptık. Sıfırdan yaptık. İnşallah rüzgardan sesim kötü gelmiyordur. Elimi de mikrofona koyuyorum ama. Böyle bir yer. Böyle bir makine. Böyle bir makine almak istiyorsanız. Düzde zaten iyi basar da. Büyük ihtimal şu tarlayı da sereceğiz. Şu tarlada iyi basar. Ama yukarıdaki tarlada motor kadar bassa çok iyi. Yeter bize. Makinamız bu, ortalama 12 milyara mal oldu. 45 tabanca basıyor yukarıda. Bir sıkıntı çıktı. 3 ile yiyordu. Vites 3'te çalıştırıyorduk. 4 ile yemedi. Şimdi 3 ile de yemedi. Usta geliyor. Usta zaten yanımızdaydı. Ona bakacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Devamlı videolar geliyor, bizi takip etmeyen arkadaşlar varsa. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.